Evet, 17 Mart 2016 Abdullah Kızıl olarak bir nevi Diyarbakır'da yaşayan birisi olarak Diyarbakır gündemi ve malumunuz efendim Türkiye gündemi. Yani bir nevi arkadaşlar özür dilerim. Hani Diyarbakır'da olan, yani burada bize giren, özür dilerim, tüm Türkiye'ye maalesef giriliyor. Hani bunu kimse yanlış efendim algılamasın, maalesef bu realdir yani. Bir nevi burada olan bir olumsuzluk maalesef tüm ülkeyi, tüm Türkiye'yi maalesef etkiliyor. Hani bunu gerçek olarak söyleyelim. Kimse farklı efendim algılamasın. Bir de bir açıklama yaparken ben Abdullah Kızıl olarak gerçekten arkadaşlar hiçbir tarafı tutmadan real bir şekilde, yani ben bir nevi hatalı olan bir yer varsa gerçek anlamda eleştiriyorum. Hani zaten bir de ayrıca hani olayları, özellikle Diyarbakır Sur olayları, Bağlar olayları, ben bu gündemle ben yoğun konuşacağım. Bir de hani Ankara'daki patlamayla ilgili de ayrıca. Bir nevi medya efendim çok taraflı olduğu için halkın gerçek anlamda bazı gerçekleri efendim maalesef efendim kaçırıyor. Yani bazı filmler var, bazı efendim senaryolar var. Senaryoda farklı roller var. Farklı efendim çatışmalar var. Bunlar tabii gizleniyor. Bunlar zaman gelince ortaya çıkacak. Yani geçmişte nasıl bir farklı bir örnek vereyim. Hani Apê Musa olayında mesela bugün bir Orhan Miroğlu bir tarafta, bir bakıyoruz şu anda başka tarafta. Yani kimin nerede ne yaptığı efendim bilinmiyor. En önemlisi yani bir nevi Sur'daki olaylar, Sur'da bir nevi halkın %90'ı bir anketör olarak yani yaklaşık 12 yıldır Diyarbakır'ın ve hemen hemen Türkiye'nin bütün seçim sonuçları seçim öncesi tahmin eden ve efendim bulan şahısım. Sur'daki hendek olayı, Sur'daki çatışma ortamı, özellikle olay bir nevi halkın %90'ı gerçek anlamda istemedi. Bilmedi, yani bilmediği şeyi istemedi. Tabi Sur'da maalesef sanki karşılıklı bir dövüşle, bir senaryoyla Sur bitti. Sur bitti. Şimdi efendim kaç gündür bağlarımızda zaten bekleniyordu. Hani bağlarda efendim bir nevi %95 halkın gerçek anlamda çatışma ortamı istemiyor. Yani aslında ben o çatışma ortamında olanlara karşı saygısızlık falan etmiyorum, yanlış anlamayın. Ama o üstte o emir verenler, üstte talimat verenler bir nevi farklı efendim senaryolar var. Bunlar zamanla ortaya çıkacak. Ben de kendimce bir şeyler söylemeye çalışıyorum. Bir nevi hem bazen efendim susmaya çalışırken bazen de bu efendim olan bitene sessiz efendim kalmamak lazım. Bu oyunu bir nevi bozmak lazım. Şimdi bir nevi halkın %95'i bugün bağlarda bu çatışma ortamı istemiyorsa bu neden yapılıyor? Yani bir nevi geçmişteki devletin hataları falan vesaire vardı zaten. Yani bir nevi 40 yıllık bir süreçte, 40 yıllık bir davada bile bir nevi sanki bu kısa sürede, yani kısa sürede bir nevi buna da ihanet ediliyor. Bunu da efendim bir nevi bitirmeye çalışıyor bazıları. Bir nevi Diyarbakır'ı bir nevi efendim cezalandırıyorlar. Diyarbakır halkını cezalandırıyorlar. Bunun farkında değiller bazıları arkadaşlar. Halkın ne yapacağını bilmiyor. Kimin ne yaptığı zaten efendim belli değil derken aslında bellidir senaryo. Senaryo nedir? Sur bir nevi yıkıldı.
Bağlar da biraz efendim kentsel dönüşüme müsait, yıkılıyor. Gaziler yok, gaziler olmaz. Ufak bir şey gaziler olmaz. Ha gazilerin peyası aslında kentsel dönüşüme müsait yani. O da olabilir. Onu da size belirteyim arkadaşlar. Yani ne olursa olsun arkadaşlar bu olan bitenen ortaya çıkacak. Sonrası ne olacak arkadaşlar? Evinde yurdunda olan, o acıyı çeken ve maalesef çok zor durumda kalanları biz görmekteyiz. Bu Sur'da oynanan efendim senaryo film Bağlar'da devam ediliyor. Yani bir nevi diyoruz ki halk olarak gerçekleri söylemezsek, paylaşmasak bir nevi halkın da artık gerçekleri içinde var, söyleyemiyor. Yani kendi inandığı davada, kendi inandığı fikir düşüncedeki hatasını efendim görüp de söylemiyor. Biz söylüyoruz. Ben Abdullah Kızılay olarak babamın da hatasını söyleyen birisi olarak bu gerçekleri arkadaşlar bilelim. Zamanı gelince de hesap soralım. Bu seçilmişler ne bokuyor? Abi çok özür dilerim. Seçilmişler ne bokuyor? Ne yapıyorlar? Halk aç perişan, seçim dönemi gelince bir adamın deyişiyle, bir sürü halkın deyişiyle alçaklar seçim dönemi geliyor, bir de efendim oy istiyorlar. Yarın bir gün hangi yüzle oy isteyeceksiniz? Efendim yazıklar olsun diyoruz arkadaşlar ya. Real olarak an itibariyle efendim acı çeken halk varken real olarak halkın seçilmiş o güvenilen siyasetçiler indirgandı yapmaya devam ediyor efendim. Maalesef, maalesef diyoruz, bir şeyler olsun diyoruz. 17 Mart 2016 geçmiş videolarımıza bakın. Biz baştan sona kadar ne demişsek odur. Baştan sona beri bu bir oyun olduğunu farklı bir şekilde söylemeye çalıştık. Belki şey yapmadık. Saygı ve sevgimizi sunuyoruz arkadaşlar. 17 Mart 2016 Abdullah Kızılay bir nevi bireysel olarak herkes elinden gelen arkadaşlar diyoruz ki yapmalı. Bu sürece sessiz efendim kalmamalı. Bunu paylaşalım. Gerçekleri paylaşalım. Saygı sevgimi sunuyorum arkadaşlar. Hayırlı günler efendim. Allah'a emanet olun.